Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Eskişehir bölgesindeyiz ve Eskişehir'in ünlü Met helva ustacısının yanındayız efendim. Nurettin Bey'den merak ettiğimiz her şeyi alacağız. Hep beraber izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Bizi ziyaret ettiğiniz için memnun olduk.
Rica ederiz efendim. Burada neler yapıyoruz? Ne zamandan beri bu sektörün içindesiniz?
Biz üçüncü kuşağa doğru gidiyoruz. Biz e, Eskişehir'imizin klasiği met helvamız, tahin helvalarımız üretmekteyiz.
Üretimi de siz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, üretimde biz yapıyoruz.
Peki çeşit çeşit olarak neler var?
İmalatımız var. Çeşit olarak met helvamızın sadesi var, kakaolusu var, yeni çıkardık leblebilisi var, Antep fıstıklısı var, çikolata kaplımız var ve tahin helvalarımızdan sade helva, kakaolu helva, cevizli helva, Antep fıstıklı helvamız ve yazlık çeşitleri portakallı, çilekli, sade helvalarımız mevcuttur.
Peki müşterilerin geri dönüşleri bu lezzetlere nasıl oluyor efendim?
Ee, şimdiye kadar geri dönüşleri bir daha almak hani Eskişehir'e mahsus olduğu için, kaliteli olduğu için.
Hı hı. Zaten senelerdir buradasınız.
Tabii ki senelerdir buradayız.
Sizi tanıyorlar.
Evet.
Peki efendim, buradaki lezzetleri ben İstanbul'dan sipariş vermek istesem size ulaşabilir miyim? Böyle bir imkanınız var mı?
Tabii ki göndeririz, kargoyu veririz. Aynı bugün veririz, ertesi gün elinizde.
Hı hı. Peki, e, siz burada üretim yaparken buradaki şekillerin hepsinin ayrı ayrı bir şekli var.
Tabii ki el emeği.
Bu şekilleri kim yapıyor? Makinalardan mı çıkıyor? Nasıl oluyor?
El emeği. Metlerimiz hep el emeği. Makinelerden değil. Bir tayin helvamızı makineyle, met helvalarımız el emeği.
Hı hı. Burada helvaya da değinmek istiyorum. Buradaki tahin helvasının makinesini de tabii görsellerde yansıtacağız şimdi ekranlara.
Evet.
Kendiniz çekiyorsunuz ve hepsi taze günlük.
Taze günlük. Tayinimizi de bak burada direkt çekiyoruz. Yüzde yüz yerli susam. Pekmezlerimiz yüzde yüz yerli.
Yani dükkanın içinde bulunan yan ürünlerimiz de var aslında.
Evet.
Neler bunlar?
Ee, Eskişehir'imize mahsus talkan kurabiyemiz var. Ee, tabii pişmaniyelerimiz falan bizim değil. Şekerler bizim değil de yan firmaların. Haşhaş, Eskişehir'e mahsus haşhaşlı helvamız var.
Satışı mevcut.
Leblebi helvamız var, yeni ürünümüz. Onu da yeni çıkardık. üç beş ay falan oldu. İnşallah ta yeni çeşitlerimizde
Peki bu, e, müşterilerin yeni olan ürünlerin tatlarını nasıl yaklaşıyorlar? Beğeniyorlar mı? Daha çok mu, e, farklı çeşitler yapın diyorlar sizlere?
beğeniyorlar. Tabii ki. Memnun kaldıkları için biz de takdim ediyoruz. İnşallah bundan sonra daha da çeşitlerimize devam edeceğiz.
Buradaki lezzeti ben, e, röportajdan önce tattım tabii ki. Buradaki bütün helvalardan yedik ama izleyenler için de mutlaka buraya gelip tatmalarını tavsiye ediyoruz efendim.
Tabii ki.
Peki burada da tek önemli faktör bu kullandığınız malzemelerin kalitesi efendim.
Malzemelerimizin kalitesi, onun yağı kullanıyoruz biz. Katkı hiç yoktur. Unumuz Eskişehir unu. Şekerimiz Eskişehir şekeri. Başka katkı maddemiz yoktur.
Hiçbir katkı maddesi bulunmuyor.
Glikoz falan yoktur bizde.
Geri Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Röportajı sonlandırmadan önce sizi, e, internet üzerinden nasıl takip edebilirler? Hesaplarınız var mı?
Bize e, Google,
Facebook.
Facebook, e, telefonumuza, adresimiz e, Değirmen Sokak, Meşhur Helvacı Nurettin Yıldız.
Hı hı. Burada bu caddede, e, bir sürü helvacılar var ama özellikle meşhur Met helvacısı de diyor, diyoruz ve Nurettin Bey diyoruz.
Evet. Peki biziz. Evet.
Öyle size ulaşabilirler.
Teşekkür ettik efendim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz inşallah Eskişehir'e gelince.
Dediğim gibi sevgili izleyenler, meşhur helva tadını almak isterseniz mutlaka Nurettin Bey'e danışmanızı tavsiye ederiz efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.